Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. El mektubul hamisu vel hamsune vel mi'e, yüz elli beşinci mektup ila Şeyh Müzemmil Eyzan, bir önceki mektupta olduğu gibi yine Şeyh Müzemmil'e gönderilmiş. Ne hakkında? Fit tahrizi ala rucu'i ila aslihi, asla dönmeye teşvik etmek hakkında. Asıl kimdir? Asıl Allah Celle Celaluhu'dur. Onun dışındaki her şey nedir? Onun dışındaki her şey ferdir. Evet, ağacın kökü vardır, gövdesi vardır, dalları ferdir. Dallarını keserler, budarlar. Ama ağacın kökünü kesersen ağaç diye bir şey kalmaz kıymetli kardeşlerim. İşte Allah Celle Celaluhu asıldır. Bütün her şeyi O yaratmıştır. Allah olmasa hiçbir şey olmaz. O yüzden evet, Allah'a dönmeye teşvik hakkında İmam Rabbani Hazretleri bu mektubu yazmış. Şairlerimizden birisi ne güzel buyurmuş. Asıl marifet buluttaydı ama şiirler hep yağmurlara yazıldı. Evet, asıl marifet bulutta, yağmur yağdıran buluttur. Nimetleri veren Allah'tır. Asıl işi gören Allah'tır. Onundaki, onun dışındaki her şey nedir? Ferdir kıymetli kardeşlerim. İşte asla dön diyor. Aslınıza dönün. Ey Müslümanlar! Bugün bulduklarınız, bugün elde ettikleriniz, he, on sene önce, yirmi sene önce yoktu bunlar. Sonradan elinize geçti. Bu imkanlar, bu teknolojiler, bu telefonlar, bu paralar, bu nimetler, bu zevk-i sefalar yirmi sene, otuz sene önce bu kadar yoktu yani. Yine o, o dönemde de kendi çapında bir şeyler vardı. Ama bu kadar insanları Allah'tan alıkoymuyordu. Şimdi bütün bu işler hep insanları Allah'tan, Allah'a ibadetten alıkoydu. İşte İmam Rabbani Hazretleri bir nebze olsun bize asla, yani Allah'a dönmeye teşvik edecek bu mektubunda. Şi'run şiir. Ve mâ abedu gayrel ilahi febatilun. Allah'tan başka tapılan ne varsa bunların hepsi nedir? Febatilun, batıldır. Febi'sellezî yahtaru mâ kâne batilen, ve batılın tarafını tercih edenler, Allah'ı bırakıp batıla tapanlar var ya, batılla beraber olanlara da yazıklar olsun buyuruyor.
Kad teşerraftu bi ziyareti meşahidi dehli fi gurreti cumadil ula yevmel cumaati. Cuma günü Cemaziyel Ula'nın ilk cuma günü diyor, Dehli kabristanlığını ziyaretten dolayı memnun oldum, şereflendim. Kabir ziyareti yapmış İmam Rabbani Hazretleri. Kabir ziyaretleri Peygamber Efendimiz ilk zamanlar kabir ziyaretlerini yasaklamıştı. Ama sonradan kabirlerin ziyaret edilmesini e, teşvik etti. Niçin? Ölümü hatırlamak için, dünyayı anlamak için. E, atalarımız, geçmiş büyüklerimiz kabristanlıkları hep nereye yaptılar? Şehrin böyle yol kenarlarına, insanların en çok geçtiği, uğradığı yerlere kabristanlıklar yaptılar. Niye? Çünkü oradan geçerken ölümü hatırlasınlar, öleceklerini hatırlasınlar da ona göre bir hayat yaşasınlar. Allah'a kulluktan uzaklaşmasınlar diye. Ama şimdi biz ne yaptık? Kabristanlıkları hep şehrin içinden çıkardık. Göreceğimiz yerlerden çıkardık. Nerelere çıkardık? Hep dağların başlarına. Senede belki bayramdan bayrama gidersen, görürsen, gidersen, ziyaret edersen edersin. Etmezsen daha ne zaman göreceksin? Kabristanlığı ne zaman göreceksin? Ölüm, ölümü ne zaman hatırlayacaksın? Evet. Diyor ki kabristanlığı, Dehli kabristanlığını demek ki orada eşi, dostu, akrabası biri vardı ki, mübarek zatlar vardı ki onları ziyaret etmiş ve onlardan da şeref duyduğunu İmam Rabbani Hazretleri belirtmiş. Ve Muhammed ve Muhammedun Sadıkun ma'ye, Muhammed Sadık kardeşim de benimle beraberdir. Ve ba'de ikameti eyyamin huna, burada diyor birkaç gün kaldıktan sonra eteveccehu ila tarafil vatanil asliyi, asıl vatanımıza doğru ne yaptık? Yöneldik diyor. Asıl vatanımıza yöneldik. İn ve fakat iradetuna iradetel hakkı subhanehu, eğer diyor bizim irademiz Allah'ın iradesine uygun düşerse vatanımıza ulaşırız. Bakın şu kelimeye çok dikkat edelim. Bizim irademiz Allah'ın iradesine uygun düşerse. Kullar olarak bizler bir şeyi murat ediyoruz, diliyoruz, istiyoruz. Evet, eğer Allah da müsaade ederse o işler ne oluyor? Oluyor. Ama her dilediğimiz, her irade ettiğimizi ne yapamıyoruz? Yapamıyoruz. Çünkü Allah bazen onların meydana gelmesine, meydana gelmesini dilemediği için ne yapmıyor? O işler olmuyor. Allah'ın diledikleri oluyor.
Ve mâ teşâûne illâ en yeşâ Allah. Siz dileyemezsiniz ama Allah buyuruyor ki ancak ben dilerim. Yani benim dilediklerim olur. Yoksa insanların da cüzi iradeleri vardır. İnsanlar da cüzi iradeleriyle bir şeyleri murat ederler. Ama o murat ettikleri şeyler Allah'ın iradesine uygun düşerse, müsaade ederse Allah, o işler vücuda gelir, meydana gelir. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki eğer biz, biz vatanımıza dönmeyi arzu ediyoruz. Eğer Allah da bu yönde dilemişse bunu, vatanımıza döneceğiz diyor. Yine İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki hubbul vatan minel iman. Vatan sevgisi imandandır. Bu nedir bu? Haberun meşhurun. Meşhur bir haberdir. Evet. Vatan sevgisi imandadır. Bu vesileyle kıymetli Müslümanlar, bu vesileyle şu anda Azerbaycan'da, Karabağ'da savaşan Azeri Müslüman kardeşlerimize de Rabbim e, zaferi tez zamanda ihsan eylesin. İnşallah oradaki Ermenilerle yapmış olduğu savaşı en kısa zamanda galibiyetle neticelenmesini Rabbim onlara ikram eylesin. Görünmeyen ordularıyla teyit eylesin. Sadece Ermenistan'da değil, dünyanın her neresinde Müslüman kafirle mücadele ediyorsa bu mücadelede Rabbim Müslümanlara, ehli imana yardım eylesin inşallah. Hubbul vatan minel iman. Vatan sevgisi nedir? İmandandır. Çünkü imanı, imanın gereklerini yaşamak çoğu kere vatana bağlıdır. Bakıyorsunuz dünya, dünyanın mesela Myanmar'da Müslümanlar ama adamlar, o Budistler geliyorlar, o Müslümanlara orada ne işkenceler yapıyorlar, ne tecavüzler yapıyorlar, ne öldürmeler, neler ne zulümler yapıyorlar. Daha birçok dünyanın yerin, birçok memleketinde bu zulümleri maalesef görüyoruz. Hamdolsun Rabbimize ki bizim vatanımızda, Türkiye'mizde Müslümanlar emin bir şekilde dinlerini yaşayabiliyorlar. Namazlarını kılabiliyorlar, oruçlarını tutabiliyorlar, namuslarını muhafaza edebiliyorlar. Evet, muhafaza etmek isteyen muhafaza edebiliyor. E, hiçbir kimse tarafından zorla kimseye bir şey yapılmıyor. Tabi Rabbim daha güzel, daha güzel İslam'ın daha güzel yaşandığı bir ülke olmasını da nasip eylesin diye ne yapıyoruz? Dua ediyoruz kıymetli kardeşlerim. Ama tabii bu da kime, kime bağlı? Bu da Müslümanlara bağlı. Müslümanların asıllarına, bakın mektubun başında İmam Rabbani'nin tavsiye tavsiyesidir.
Bu da Müslümanların aslına, yani İslam'a, Kur'an'a, Allah'a dönmesine bağlı. Ne kadar Allah'a dönerse Müslümanlar o kadar İslam memleketimizde hakim olur. Ama ne kadar Allah'tan yüz çevirip batıya, küfre, kafirlere meylederse o kadar maalesef toplumumuz insanlıktan, Müslümanlıktan, Allah'tan, dinden, imandan, namustan, hayadan, edepten uzaklaşmış olur kıymetli kardeşlerim. Bu bizim bize bağlı olan bir şey. Ne kadar sahip çıkar yaşarsak, yaşarsak o kadar Allah imkan verecek. Ne kadar terk edersek Allah İslami nimetleri elimizden o kadar alacak kıymetli kardeşlerim. O yüzden Rabbim en kısa zamanda bütün Türkiye'miz başta olmak üzere bütün Müslümanları aslına, yani Müslüman kimliğine, Allah'a dönmesini nasip eylesin. Vatanımızı da muhafaza eylesin. Vatan muhafazasında çalışan polisimizi, askerimizi ve bütün güvenlik güçlerimizi havada, karada, denizde muzaffer eylesin inşallah. Eyne yedhebül aciz, bu el, el miskin, bu aciz miskin kul diyor. Tevazu yapıyor İmam Rabbani Hazretleri. Evet, aciziz. Aciz, miskin kul. Allah'ın yanında bizim ne kadar gücümüz var? Allah'ın kudretinin yanında ne kadar gücümüz var? O yüzden aciziz. Aciz kul, miskin kul nereye gidebilir diyor. Nasiyetuhu fi yedihi teala, ki o e, kulların, bütün kulların alın perçemleri Allah'ın kudret elindedir. Yani ne demek? E, bütün kulların alın perçemleri, alın saçları Allah'ın kudret elindedir. Zaten ayetten de delil getiriyor. Ve mâ min dâbbetin huve illa huve âhizun bi nâsiyetihâ inne rabbi alâ sıratın müstakim. Hiçbir canlı yoktur ki, hiçbir kul yoktur ki onun alın perçemi Allah'ın yedi kudretinde olmasın. Muhakkak ki benim Rabbim dosdoğru yol üzeredir. Allah'ın yolu en doğru yoldur ve bütün kullar Allah'ın kudretinin, gözetiminin, müşahedesinin altındadır. Her ne kadar bunu inkar etseler de bu böyledir. Çünkü Allah dilediği zaman o inkar eden, isyan eden ve zulmeden kullarına gerektiğinde gerekli cevabı vererek, evet, tek hükümdarın, tek gücün, tek kudretin kendisinde olduğunu zaman zaman dünya Adem Aleyhisselam'dan beri, dünya kuruldu kurulalı beri kullarına ara sıra bunu ne yapıyor? Ara sıra hatırlatıyor. Azgınlık yapan ümmetlere, kavimlere, insanlara tek gücün, kudretin kendisinde olduğunu ne yapıyor Allah? Hatırlatıyor. Allah'ım bizlere E, bu belalarla akıllanmayı değil de şöyle vaazlarla, nasihatlerle, Kur'an'la, sünnetle akıllanmayı nasip eylesin inşallah. Ve eynel meferru, kaçacak yer neresi? İlla en yefirra minhu. Yine Allah'tan nereye kaçılır? İleyhi, ancak yine Allah'a kaçılır. Yani Allah'ın arzından nereye kaçacaksın? Nereye çıkacaksın? Allah basirdir, görücüdür. Her şeyi görür, her şeyi işitir. Evet, hayat sahibi, ilim sahibi, irade sahibi, kudret sahibi. Evet, Allah'ın sıfatları var değil mi? Allah'ın zati sıfatları var, sübuti sıfatları var. Allah'ın görücü sıfatı, herkesi görür. Dünyada herkesi görür. Kim ne yapıyor? Hepsinden haberdar Allah'ımız. Ama kimisine mühlet verir. Belli bir zamana kadar Allah mühlet verir. Yine Allah'tan Allah'a kaçar kişi gailen, hem de şöyle diyerek fefirru ilallah. Evet, fefirru, kaçınız. Kime? İlallah. Allah'a kaçınız. Allah'a kaçınız. Allah'a koşunuz yani. Sizi Allah'tan uzaklaştıran şeylerden kaçın. Kime? Allah'a kaçın. Ve alâ külli halin, her halde yenbagî gerekir en ya'tekidel asle aslen, aslı asıl olarak bilmek lazım. Vel fer'a teb'an lehu, ve fer'i de o asla tabi olarak. Yani sen fer'i, dalları asıl gibi ne yapma diyor? Görme diyor. Gövde gibi görme. Aslın, ağacın kökü gibi, gövdesi gibi görme diyor dallarını. Aslı asıl olarak bil. E, feri de dalları da dal olarak bil. Yani herkese hak ettiği kadar kıymet ver. Dünyaya hak ettiği kadar kıymet ver. Allah'a hak ettiği kadar kıymet ver. Hiçbir Allah'ın yaratmış olduğu hiçbir mahluku Allah'ın yerine koyma. Allah'tan fazla sevme. Evet, bütün nimetler çünkü Allah'tandır. Vel fer'u teb'an lehu ve en yeteveccehe ilel asli, asla yönelerek. Men kâne fî kalbihi, yine şiir İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki men kâne fî kalbihi miskale hardeletin, her kimin kalbinde hardal tanesi kadar bulunursa siva hevel hakkı, hakkın, Allah'ın arzusundan, isteğinden başka fa'lem ennehu merazun, bil ki o hastalıktır. O kişinin kalbi hastadır. Allah'tan gayrı neyi çok seviyorsa Allah'ın sevgisinin yanında, yani Allah'tan başka neyi çok seviyorsa bu adam hastadır diyor Allah'ım bütün kalp hastalıklarımızdan bizleri muhafaza eylesin. Bu kalbimizi tamamıyla Allah'a yöneltebilmeyi, kalbimize Allah'ın sevgisini doldurabilmeyi, onun sevdiklerinin sevgisini doldurabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Tekrar aslımıza, kaybetmiş olduğumuz o aslımıza, Müslüman kimliğimize dönebilmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. El Fatiha.